Herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugün küçük işletmeler için My Business yani işletme profili nasıl açılır onu göstereceğim. Bunu göstermemin sebebi küçük işletmeler için bunu yaptıktan sonra Google ADS'de reklamları reklam nasıl çıkılır onu göstereceğim. O da ikinci videonun konusu olacak. O yüzden merak ediyorsanız bu iki videoyu, iki işlemi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi videoya geçmeden önce hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle Google'a Google My Business yazdım ve burada işletme profili çıktı. Buna tıklıyorum. Şimdi yönet diyorum ve burada önce bir Google işletmeye sahip oluyorum. Yani kendimi kaydediyorum. Bunu eğer sizde varsa önceden yaptıysanız bu adımı geçip ikinci adım olarak reklam nasıl verilir onu izleyebilirsiniz. Şimdi burada işletme adımı giriyorum. Diyorum ki hatta burada kayıtlıysa bu şekilde gözüküyor yönetmek için, ama bizde kayıtlı olmadığı için biz diyoruz ki ABC işletmesi, bu ada sahip bir işletme oluşturun diyorum. Burada işletme türünüzü seçin diyor. Online satış mı yapıyorsunuz? Yerel bir mağazanız mı var? Yoksa hizmet işletmesi mi? Yani ürün değil hizmet mi satıyorsunuz? Burada ya bu kıyafet satıyorsanız, işte parfüm satıyorsunuz, ayakkabı. Bu eğer bu yerel mağazada bir somut mağazanız varsa onun için bu hizmet işletmesi, bakın teslimat hizmeti sunuyor. Ne? Kuryesiniz, yemek sipariş götürüyorsunuz. Bakın hepsini de seçebiliyorum zaten. Diyorum ki ben hem online yok. Ya hem online yapıyorum, hem yerel mağazam var, hem bir teslimat hizmeti sunuyorum. Ama diyorum ki benim web sitem yok. O yüzden ileri diyorum. İleri dedikten sonra burada işletme kategorisi var. Yani sektörümüzü seçiyoruz. Yemek diyorum. Mesela eve yemek servisi. İleri. Burada adres istiyor. Böyle bir adres. Öylesine giriyorum. Hani siz gerçek adresi yazın tabii ki de. Şöyle yaptım. İleri diyorum. Hani diyor ki bunlardan biri sizin işletmeniz mi? Hayır diyorum. Çünkü sıfırdan kuruyorum.
Burada konum var. Adresi düzgün girseydim nokta atışı yapabilirdi ama buradan bakarak diyorsunuz ki hani buradayım. Çünkü Google haritalara girdiği zaman müşteriler ya da hizmet almak isteyen insanlar hani konuma göre gelebiliyor. İleri diyorum. Şu an bunu atlıyorum. Buraya bir telefon numarası, web sitesi isteğe bağlı olmayabilir de sadece telefon numarası hani iletişim adına. Zaten sonrasında düzenleyebiliyoruz bunları. Buna da tamam diyorum. Devam. Devam diyorum. Yüklendi. Burada bir doğrulama yöntemi gerekiyor. Bu doğrulama yöntemi ne? Biz şimdi bunu kuruyoruz ama doğrulamadığımız için şöyle insanların önüne çıkmayacaktır. Ya doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Burada posta yoluyla posta kartı diyor. Adresinize gelecek ya da mail üzerinden gelecek. Kişi adı, hani sizin kendi adınızı yazmanız gerekiyor. Posta diyorum. Devam diyorum. Burada çalışma saatlerini ekleyin diyor. Atla diyorum şu an. Onların hepsini sonrasında zaten düzenleyebilirim. Burada servis şekilleri. Evet, hayır, evet, hayır. İnsanlara kolaylık sağlamak için. Burada işletme açıklaması, işte eve yemek servisleri dedik. Eve ve okullara yemek hizmeti. Başka işte ev yemekleri, hazır gıdalar. Bu şekilde bir açıklama yazdım. İleri diyorum. Menünüzün fotoğrafını ekleyin diyor. Atla diyorum. Bunları sonradan ekleyebiliyoruz. Atla diyorum. Şimdi diyor ki burada kısa sürede reklam yayınlayın. Şimdi başlayın dediğimizde reklam atacak. Ama ben onu size ikinci videoda göstereceğim. Burada bir de eğer web siteniz yoksa diyor, hani biz sizin için bir web sitesi alalım, yani domain satın alın. Ona göre de bir şey yapabilirsiniz diyor. Web sitesinde bu domaini kullanabilirsiniz diyor. Hayır diyorum. Devam dedim. Hani bakın müşteriler işletmemizi göremiyor. Neden? Doğrulama posta kartı 14 gün içinde ulaşacak. Oradaki kodu buraya yazdığımızda herkese görünecek bu sefer. Yani Google işletme şeyini açmak bu şekilde, küçük büyük fark etmeksizin işletmeler bunu bence kullanmalı. Çünkü bunu kullandığınızda reklam türleri de farklı olabiliyor. Daha kolaylık sağlayabiliyor. Bunları zaten sizlere göstereceğim. Buradan profili düzenle dediğimizde de Şöyle şey çıkıyor. Doğrulama kodu isteyecek. Oturum aç diyorum. Google işletme profilinde. Bakın bu sefer bütün detaylara buradan da ulaşabiliyoruz. Şimdi diğer videoya geçerek nasıl reklam verebileceğinizi izlemek istiyorsanız diğer videoya geçebilirsiniz. Tekrardan eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Diğer videoda görüşmek üzere.